Oğlum tecavüz ediyorum. Patlayasın inşallah.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum ya? Aman aman ben gidiyorum ama.
Ömrün uzun olmayacak.
Ben neyim ya? Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün yine bugün çok farklı bir şey yapacağım. Yine Ogün Demirci farkıyla efsane bir taktik yapacağım.
Biz yapınca insanlar şok. Biz yapınca insanlar şok.
<laughs> Bu arada sönmez ses kullanacağım. Bu videoda full sönmez olacak. Eski yeni artık bildiğiniz bilmediğiniz tüm sesler.
Ya Allah'ı seversen.
Bakın ne açıyorum.
Biz yapınca insanlar şok.
<laughs>
Ruhun tipin salağına bak.
Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle karşı ormancımız Amumu. Amumu şu an maviye başladı. Bunu biliyoruz.
Nereden biliyorsun? Müneccim mi seni?
Şuraya bir totem atmam lazım.
Beni duyuyorsun keke. Duyuyorsun beni. Ey ey.
Kimler konuşuyor la?
Yeha.
<laughs> Öldün ki lan.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Şifa. Şifa basıldı.
Ananı senin var ya, o tekerlekli sandalyeye oturup dere aşağı iteleyeyim ölsün a**ına koydum pezevengi seni.
Abi niye W dışarıya attım biliyor musunuz?
Niye amolu?
Adamların üç kişi olması lazımdı orada. üç kişi değillerdi. Ben çalıp direkt W'ye geri dönecektim. Beyinlerini yakacaktım onların. Ama adamı tek bırakmışlar ya.
Bu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Niye adamı tek bırakıyorsunuz? İpneler.
Amına kodum bunları yani. Onlar hani çıkmasın abi, benim gözüme gözükmesinler ya.
Hadi hadi hadi. Vur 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 vur.
Ya sağır mıdır bu kulağını s**eyim?
Mere Şentürk. Kör kör. Şentürk ismi Şentürk.
Müge Anlı'ya çıksın anam kayboldu desin a**ına koydumun oğlu. Müge Anlı belki bulur ananı.
Şş, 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 sakin olun, sakin olun. <laughs> Aa, ona vur, ona vur, ona vur, bana vurma.
Bırak o yerimi doldursun.
Bunu da çaldım, bunu da çaldım.
Haram olsun, haram.
Şu an yardım çocuğu.
Bu sefer aldım, bu sefer aldım. Öldük mü? Öldük mü?
No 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 no. Wait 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 wait.
Hayır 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 hayır.
Wait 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 wait.
Senin o taşaklarını var ya, nazar boncuğu yapayım a**ına koyayım. İkisini de boynuma asayım.
Bu bir savaş ilanıdır.
Taktiğimiz Bedir. O dediğim taktiği yapın bu arada. W'yu koyup adamların beynini yok edebilirsiniz. Baba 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 hemen geliyorum. Double buff'ı var.
Kasap ne demiş? Gider sapı gider bilmem neyi elinde.
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.
Ormancıya, karşı ormancıya çökmeye gidiyorum.
Beni bulamazsın gülüm.
Karşı ormancı topta.
Tipine bak Allah'ını seversen. Al.
<laughs>
Usta adamda bir zurna var. Adamın zurnası ayak bileğine değiyor.
Şimdi beyler itemleri çekiyoruz. Kırmızıyı alacağım. Tekrar karşı ormana gideceğim.
Bak ya.
Amumu bu cesaret nereden geliyor?
Babamdan.
Amumu konuşmuyor. Amumu'yu konuşturacağım birazdan. Amumu'yu şu an büyük ihtimal kurtlarında yakalayacağım.
One minute arkadaşlar. Direkt basayım.
Amumu hadi oğlum.
Neredesin lan sen? Ha?
Burayı almış o zaman altta.
Bak şimdi arkadaşlar zed nasıl oynanır onu gösteriyorum. Bakın izle böyle.
Şu an yar çocuğu.
<laughs> Ay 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 kim geldi?
Kim geldi? İzzet kardeş iyi akşamlar, merhaba.
Ha öldük.
Oh my god. Oh my god.
Nasip de varsa.
Ay ama bunun mavi çıkıyor, mavi çıkıyor, ama bunun mavi çıkıyor. Ayakkabı gelmedi hala rün, hadi ya. Amumu yetiştim lan. Vallahi yetiştim, inanıyorum ben.
Çaldım mı çalmadım mı? Çaldım.
<laughs> Bot değil. Şimdi size kimler o satan? Bekle bekle lülü. Gel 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 gel.
Aa, Reco sana ölüm getirdim. Ölüm. Ölümlerden ölüm beğen.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya.
Ölsene lan.
Yahu bilgisayara o sallanan kuş koymuş.
Adama niye hasar vuramadım ben? Allah Allah.
Allah korusun yazmış bilgisayara. Böyle bir şey olur mu ya? Araba mı lan bu?
Şşş.
Neredesin sen tuvalet sıçanı?
Kardeşim ben nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Anasını anasını amına istimin insan.
Kırmızına gel Amumu. Ben şuna gank atıyorum. Şu Diana görmüyor ama bu. Tak. Çok temiz. Gundi Amumu. Gel gel gel. Bunun W'si yok. Bunun W'si yok. Sana şöyle yaparız. Bay bay. Öldün öldün öldün. İmkanı yok ölmemenin. Baba Amumu yok ya piyasada. Baba Amumu yok piyasada ya. A F K mi kaldı acaba? Adama flame yaptılar da. Ha? Aha geldi lan geldi lan. Gel kayalarına gidiyor şimdi. Dur dur dur. Kayalarda yok ki çocuğun. Kıyamam ki o çocuğa ben. Dur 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 buradan geliyoruz. Niye ölmedi lan? Niye ölmedi lan o? Çok güzel yaptım da sakin sakin yaptım komboyu. Aa zırh alıyor zırh, ondan ölmemiş.
<laughs> Çok iyi. Lanet olsun, çok iyi. Tak. on oluyor, on oluyor orada. Gel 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 bana gel bana. Ulan hangisi sensin? Kesin bu. Ulti atayım da. Yoksa geberecektim. Kule uyuyordu çünkü bana. Ulti atmasam. Bu arada arkadaşlar aşağıdan abone olursanız olmayanlardan olabilirsin. Bir bak gerçekten şaşıracaksın nasıl abone değilmişsin diyeceksin. Onun dışında şu anda like atarsan sevinirim. Yo, item de bitirmemiş. Neye beni r'ye çağırıyorsun lan? Oğlum W bile atmadım lan. O gün de yazamıyordu diyor. Ben yazıyorum oğlum ya. Ne demeyin öyle, canım moralim bozuluyor ya. Neredesin lan? Ha? Mavi almam lazım önce. Seni kesmem için. Redde misin? Redde totem var. Yalancı pezevenk. Neresinde? Yo, köpeklerde diyor. Bekle, köpeklerinde onu keseceğim. Burada mısın? Reddeyim, neredesin oğlum? Yalancı yalancı. Al sana bir tane kuş bıraktım. Baktıkça beni hatırlarsın. He, enayi. Arkadaşlarını mı çağırıyorsun lan?
Kodum üç tane pres nedir lan piç?
Az kalsın ulti yiyordum. Yuumi içimde kal. Yuumi'yi aldım içime oğlum. Şimdi ne yapacaksın lan? Ha? Jinx'cim sana geliyorum. Seni kesmemiştim sanırım hiç.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Oha. Oo. üç bin vurdum lan. Skill'leri kaçırsak da. Ah. Amumu'nun mavi çıktı. Maviye çökmeye gidiyorum şimdi. Bak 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 bak. Pyke geliyor. Pyke geliyor. Totem var mı? Tamam, sen yalan olursun moruk. Sen bitmişin. Sen bitmişin, sıra sizde. Selam. Ne oldu, bir şaşırdın. Bir şok oldun değil mi Amumu? Doğru söyle. Ama bu bir şok oldun değil mi? Bir şok oldun moruk. Nerede burada adam var? Geldim. Aman hocam. Şişişişişişiş. Vay anana. Keseyim mi bunu? Bak nasıl kesiyorum. Merak edip bakacak illaki buraya. O ne yapıyor lan? Seni mi kovalıyor lan o? Ha? Seni mi kovalıyor lan o? Tak. Sen bir yok ol. altı yüz gold aldım. Şu Amumu'nun yanına çıkmak istiyorum. Bu döndü zaten. Şş, burada bir şeyler olacak. Burada bir şeyler olacak. Hissediyorum. Ay ölür o. Ölür. Ölür ölür. Ölür ölür. Ölmedi. Gel buraya. Sen yattığın zaman. Bak önce adamın evine gidiyorsun moruk. Aa, saldı kendini. Salmasa öldürecek belki ha. Vallahi salmasa öldürecek belki ha.
Ay cana bak, bir canı kaldı ya. Bir canı kaldı ya. Var mı böyle bir şey ya? Aa, bana geliyor, bana geliyor. <laughs> Adam öldü mü canım? Ronaldo'ya hız lazım. Bu öldü mü canım? Oyunda boss'um şu an, boss'um. Şimdi bunu aldık beyler. Bir de ulti sıfırlatma alalım. Şş, lan. Ben biri nerede aldım ki? Baba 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 sürpriz yapacağım şimdi ona. Oh hey. Oh my god. <laughs> Q bir ne canım bin iki yüz. <laughs> Aha biri var burada. Biri var burada. Hem de kim var? Kim o? O kim o? Sokarım senin elektriğine ha.
Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Kalbini beni beni yüreğimi göremedi, kendini beni beni yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladım, barışta yaraladım.
Aa sikome. Herkes sakin. Oha üç tane Q attım adama, çok uzaktı menzil be. Wow. Wow. Ölme saatin gelmiş mi? Gelmiş.
Kalbini beni beni yüreğimi göremedi, kendini beni beni yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladım, barışta yarıladın, acımadın aldın.
Patlayasın inşallah.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Aa! Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum ya? Aman aman ben gidiyorum ama.
Ömrün uzun olmayacak.
Ben neyim ya? Aa beyler penta geliyor büyük ihtimal. Hepsi bir arada çünkü. Hepsi onanı satayım. Bak bu bir, bu iki, bu üç. Üç geldi üç. Üç geldi üç. Mavim yok. Mavim olsa penta. Nerede, hangisi gerçek? Bence de o gerçek. İbne kaçtı. Tekrar geliyorum. Bu sefer mavi aldım. Mavi aldım. Baba geliyor. Baba geliyor baba.
<laughs> O da heyecan yaptı, ben de heyecan yaptım. Teşekkür ederim beni bu adamın yanına yaklaştırdığın için. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Yapma. Oy, Yuumi arındır almış Yumi'ye, adam adam. <laughs> Gel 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 gel. Hop. Hop. Yapıyoruz bir şeyler. Aman aman hocam. Sebastian Vettel. Ay ölüyordu lan. <laughs> Bende ne zaman geri vites oldu? Bende ne zaman geri vites oldu? Ha? üç, iki, bir. iki geldi. Ya buradaki W'ye geri dönecektim. Yeni W gelmiş, anasını satayım. Orada bir küçük aksilik oldu. Aman hocam ortalık çok karıştı ya. Tamam, ölmez zaten, buradan kuleye vurdular. Ve şu an yarın görüşmek istiyorsan benimle aşağıdan abone olup özellikle zili açarsanız sevinirim. Ve çıkarken like atabilirsiniz. Görüşürüz.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?